Bize işletmenizi ve çalışma alanınızı kısaca tanıtır mısınız?
Merhabalar, ismim Ufuk Emir. 1983 yılında kurulan Ufuk Kontrol Araçları firmasının sahibiyim. Firmamız Bahattin Bey tarafından kuruldu. 40 yıl aşkın süredir havacılık, otomotiv, beyaz eşya ve savunma sanayi sektörlerindeki müşterilerimize 65 kişilik ekibimizle mastar, aparat ve özel hassas parça imalatı yapıyoruz.
İstanbul Makina ile nasıl tanıştınız?
Sektörden çok değer verdiğim bir arkadaşımın ısrarlı tavsiyesiyle tanıştım.
Çalışmaya başladığınızda ilk dikkatinizi çeken avantaj neydi?
Markaların önemli bir kısmıyla çok uzun yıllardır birlikte olmalarını çok değerli buldum. Her segmentte birçok işe uygun farklı tezgah çeşitlerinin olması da beni etkiledi.
İş süreçlerimizde hangi sorunları çözdünüz?
Biz butik üretim yapan bir firmayız. İstanbul Makina'yla hız, yetenek ve kalite kazandık.
Hızlı çözümlerimizden bir örnek verebilir misiniz?
Hem satış hem servis ekibi en üst düzey muhataplarımız her an telefonun ucunda. Büyük bir samimiyetle ve içtenlikle hızlı bir şekilde geri dönüş sağlıyorlar. Ellerinden geleni fazlasıyla yapıyorlar. Bu bizim kendimizi güvende hissetmemizi sağlıyor. Ayrıca sözleşme ve ödeme aşamalarında üst yönetim her zaman bize destek oldu. Bundan dolayı da kendilerine tekrar tekrar teşekkür ederim.
İşbirliğimizden ne kadar memnunsunuz?
Çok memnunuz. Bir dediğimiz iki edilmiyor dersem abartmış olmam.
İşletme sahibi olarak bu işbirliğini başkalarına tavsiye eder misiniz?
Her zaman ediyoruz, etmeye devam edeceğiz.